To leave the car in Malaga Airport, you have the address.
Gracias.
Welcome. Have a nice uh, trip.
Thank you, bye. Güzel araba. Nice. Vallahi güzel araba lan. Güzel. Hadi iyisin. Yo, tank full değil. İyi, ben bir söyleyeyim oğlum. Baksana tankı yüz yetmiş kilometre gidiyor diyor. Kadına söyleyeyim mi bari? Tamam, o, o civarlarda bırakacağınız diyor. Bu ne oğlum, kamerası yok. <laughs> O zaman hayırlı yolculuklar bize hacı. Bu gece dolunayız esteli deli. Şu an yola çıktık Cadiz'e. yüz yirmi altı kilometre. Cadiz deniz tatili. Böyle otel aldık zaten oradan. Kumsala yatıp denizi izlemek istiyorum abi. Okumadan yatacak.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Cadiz'e doğru giderken çok güzel bir şehir gördük otobanın solunda. Çıkışını da yakaladık. Las Cabezas de San Juan. Eski bir şehir. Yemyeşil doğanın içindeyiz yine. Düşünsene gidiyoruz, arabayı bulamıyoruz yine. Kayboluyoruz. Manzarayı kes. En iyisini araba kiralayıp yaptık. Trene atlasaydık böyle hiçbir yerde duramayacaktık. Evet, şehri şöyle göstereyim size. Küçük bir kasaba. Şurada kilisesi var. Onu da inerken gösteririm. Kenan yorulmuş yazık, arkada oturuyor. Kesin içinden diyor senin videonun da senin de ağzına tüküreyim diyor. Ah lan Kenan, yakıştı mı oğlum sana? Hola.
La familia Perdigón.
La familia.
Y, y está, y este Tarzán. Y este Piquera, el Piquera.
Oh, bueno. Bueno, bueno.
Piquera, Manopla.
Pequeño, pequeño español.
Little, little, little.
Little. Cadiz.
No, no, no. Este de, de, de Lebrija, de Lebrija.
Escucha, aquí hay que pagar derecho de imagen.
Español? Vives bien?
Sí.
Turquía.
¿De Turquía esto?
Turquía.
Turquía, ya.
Turco.
Turco, ya.
Derecho de imagen, a soplar.
Derek?
¿Qué, qué quieres grabar aquí?
<laughs>
Juan y en España.
Ah, yeah. Yeah. No. Barcelona, Ibiza, Mallorca.
Ah.
¿Y qué vienes, solo o acompañado?
Um, friend.
Amigo.
Amigo. Yeah, amigo, amigo.
Vale, vale. ¿Pero qué estás aquí ahora en...?
And
Mira, lleva, mira, el papino.
Sácale un reportaje aquí para que
Papina?
Mis, mister.
Ters içiyor sigarayı.
Más guapo.
No se ve ahí nada, ¿no?
Yeah, kam kamera ya ya.
Ah, que sí se ve. Ah, amigo.
Ah, YouTube, YouTube, YouTube.
Yeah, YouTube, YouTube.
Ah, con él.
Pero ¿tú qué hablas? ¿Inglés o turco? Inglés, ¿no?
Y, y
Eng- English, Turco, Aleman, Turco ya.
Háblame en turco. Háblame en turco.
İsmim Ramazan. This means me llamo Ramazan.
¿Te llama cómo?
R- Ramazan. Ramazan.
Ramazan.
Trabajo, trabajo para él, para él.
Rama. Trabajo. No, no. Driving. Cadiz.
trabajo para el papino. El papino.
Yeah. Muchas gracias. Buenas tardes.
No.
Abi bildiğiniz cennet ya. Harika bir yer. Havası da on numara. Tertemiz, yemyeşil. Vallahi gelmiyoruz ha. Gezmiyoruz, görmüyoruz yemin ederim. Kiliseyi de çekelim zaten şurası. Ondan sonra gidelim. Cadiz bizi bekler. Arkadaşlar hava benim hissettiğim vardır bir yirmi beş yirmi altı değil mi? Ne? <laughs> yirmi dokuz derece mi? İlkbahar bile gelmemiş. Burası yirmi dokuz derece abi. İnanılmaz. Hadi iyisiniz. Size başka yerde gösterdim planda olmayan. Ne yapıyorsun lan? Canını yerim senin. Şeye geldik, petrole. Full yapma ha. Evet benzin doksan beş. Gasolina. bir altmışmış fiyatı. İyi sen doldur, ben içeri bakayım. Buenos. Ben bir Red Bull alayım. Red Bull üç doksan. Bir de su alalım. Suyu dışarıdan alalım ha. Hastalık hastalık çekemem yine. Hola.
Hola, cuatro.
Cuatro ya.
Cuarenta y cuatro con diez.
Cuatro. Cuarenta y cuatro. Ya.
Es cinco, cincuenta y cincuenta y cinco. ¿Vale?
Gracias.
¿Ticket? ¿Quieres?
No. No, no. Gracias. Adios. Vale, tamam demek galiba. Tamam mı, devam mı? Eee parkeza.
Kamerası bile yok.
Kamerasız araba verdiler bize. Şimdi adresi söyle be. Glorieta Ana Orantes. Ana Orantes beş. iki kilometre. Baksana burada. Oğlum Cadiz nasıl bir şehir lan? dokuz dakika. Hadi seni İspanya'nın Miami'sine getirdim iyisin. Oğlum çok güzel yerde otel almışsın ha Kenan.
Helal bana.
We have a reservation Hotel Bahia.
¿Están en Hotel Bahía? Ve que van a alojarse Hotel Bahía, alojamiento, entren antes de recepción, check-in y ahora vienen y aparcan.
Yeah. Yeah. Okay. Check. Okay.
Ok, déjalo aquí, aquí no le pasa nada.
Gracias.
O allí, pues ahí va.
Evet geldik. Bura bayağı rüzgarlı ama. Otelimiz bu. Cadiz Bahia. beş yüz yirmi sekiz.
Beşinci kat.
İyi lan, beşinci kat güzel manzarası olur.
Oğlum yine mi bir tane yatak var sadece? <laughs> Ah lan. Ha şu arkada da mı oda var? Şöyle. Kenan, Catania videosunu hatırlıyor musun? Ben bunu anlamadım. Bu tamam, bu tuvalet de. Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Banyosu falan. Şöyle köşede oturma yerimiz var. Ve manzaramız. Ha onlar odalara özel. Odalardan çıkıp oradan pool'a girebiliyorlar. Şimdi tatile geldiğimi hissettim. Helal lan sana. Abi şu güzelliğe bak ya. Cümlelere bu güzelliği vurmak istiyorum ama imkanı yok, vuramıyorum. Ne yapıyorsun la at? Çok iyi fikirdi. Niye çantalarla film çekiyorum ben burada? Niye üzerimde daha çantalar var? Türklüğümüzü belli edelim değil mi? Mesoy Turko. Kombinimiz nasıl? Benimki daha iyi. <laughs> Burası spa herhalde. Ne bileyim, masaj falan. Kenan'ın en sevdiği restoran. <laughs> Yiyecek misin bir şey? Al Oo, Almanca da var. Aa, burada mı yiyoruz? Bir tane fişmek alırım varsa tabii. kırk sekiz, cuarenta y ocho. Ke Kenan'ınki cuarenta y nueve. Evet, tüm gün bir şey yememiştik. O yüzden McDonald's'tan biraz bir şeyler atıştırdık. Ben hayatımda bu kadar güzel ve yumuşak bir kum görmedim. Şuna bakar mısınız ya? Harika ya. Vallahi insan içinde böyle yatası geliyor. Hola. Deo mu buldun? Helal lan sana. Oğlum deo bulduk lan. Vallahi ne bileyim, Afrika'da su bulmak gibi bir şey bu herhalde.
Burunların selameti için Rexona kullan.
Ganiyan. Kolonya yazıyor. Kolonya parfüm de demek olabilir yani. Bilmiyorum. Şaraplar, biralar, meyve suları, yoğurtlar, zeytin, şampuan mampuan. Öyle. Hadi iyisiniz, size markette gösterdim. Gitmiş gibi anlatabilirsiniz.
I think I'm lost and I'll never find my way out. It's getting pretty dangerous. I'm looking for the safe house. I'm watching the day break. I'm stuck in the same place. Been waiting for somebody to come and show me the way now. Yeah, I feel it all
Binlerce kişiyi dolandırdı.
to the darkness. Struggling,
Vurgun parasıyla keyif çattı.
know just where my heart is.
Çakma Richie Rich'in saltanatı son buldu.
No reason to live, no cares left to give. I promise you don't wanna start shit.
Oh, huzur. on numara beş yıldız. Ben gözlerimi açamıyorum. Gözlüğümü niye almadım lan ben? Serin bir rüzgar var, o yüzden denize girmeyi hiç düşünmüyorum şu an. Yarın büyük bir ihtimal Marbella'ya geçiş yapacağız.
Yeah, I never get no relief. I always got when I open. I need to give me some sleep.
Hadi bakayım Cadiz gecelerine akalım.
Yeah, I know he coming for me. I'm running, trying to find my way out. Tell my mama that I'm coming. Trying to face.
My demons, I'ma give it all or nothing. Prices on my head, they placing their bets. I ain't scared, I'm prepared, I ain't dead yet. Yeah.
Şimdi e, şehir merkezine gidiyoruz. Neydi? San Francisco mu bir şey <laughs> ismi var. Oraya gideceğiz şimdi. Uber yokmuş burada. O yüzden taksi durdurmamız lazım. Bu ne kanka? Adamların A T M'sine bak. Fatura falan ödeyebiliyorum galiba. Ne kadar rüzgarlı olduğunu şu palmiye ağaçlarından görebilirsiniz. O yüzden böyle geziyorum burada. Dayı nereye gidiyorsun dayı? Gördüğünüz gibi herkes ceketlerle geziyor burada.
I don't know who to trust.
Hostales Centro Histórico. Hava soğuk, taksi durağı yok, taksi geçmiyor. Uber yok. Taksiyle merkeze geldik. Merkezi de bayağı güzelmiş. Kuytu bir sokak. İleride sağda ne olduğunu merak ediyorum. O yüzden gidip bakacağım. <laughs> Yolumu kesiyorlarmış. Kameramı alıp dövüyorlarmış beni. Museo Catedral. Burada da tarih kokayi. Burada kubbeli bir giriş. Arkama aldım papayı. Katedralin karşısında, Cadiz'in merkezinde böyle bir dükkan var ve fiyatları o kadar ucuz ki size göstermem gerekiyor. Ekmek araları bir euro on cent, bir euro otuz cent, yani hot doglar bir euro sekiz, Especiales bir euro altı, ne olduğunu bilmiyorum. Burger var üç elli. Dondurma, mondurma her şey var burada. Monster falan var. Şaraplar, <laughs> şaraplar iki euro, üç euro. Bira iki euro, bir euro elli cent küçük bira. Çok değişik ya. Euromania. Fotoğraflar asılmış şöyle duvarlara. Böyle bayağı da büyük. Dışarıda da teras var. Orada da oturabiliyorsunuz. beş euroya tavuk yedik. Güzeldi. Chicken wings. Çok enteresan köy. Bunlar güzel yer ya. Tam otantik böyle.
Otelden çıkıyoruz. Evet, Cadiz Bahia Oteli'ne elveda diyoruz. Adios Bahia Hotel. Garajdan arabamızı alıp Gibraltar'a doğru yola çıkıyor.